Merhaba Sayın Minecraft ve Ozceka Gaming'in yeni Minecraft videosu karşınızdayız. Aslında bu ilk videomuz ama olsun. üç kişiyiz. By Bionic, e, Non dört yüz on dokuz ve M T Crafter yani ben. Şimdi yeni bir parkur map indirdik. Burada aşağıya in diyor. Parkur falan var. Biz bunları önceden okuduk, diyor ki işte yine klasik şeyler, işte bir şeyler kıramazsın, işte chat falan yazma, bir şeyler falan böyle. Biraz zor bir yer. Çünkü önceden oynadık ve buraya geçmek cidden zor. Hani öyle kolay bir şey değil.
Bana item gelmiyor ya.
Ve hani Allah'ım yani gördüğünüz gibi sikiliyoruz. üç üç kalp kaldı beyler. Öldüm herhalde, öldüm gibi bir şey oldu. Ölme.
Geber yanıma gel. Oğlum geber yanıma gel.
Öldüm.
Ben bir gittim, siz T P olun bana.
Neredesin Cevat?
Burası bana kolay geliyor da. Şu büyük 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 küçük yapmışlar ya, orası sinirim bozuyor. T P olun bana, T P olun, bitirdim. Bitirdim.
T P'leyin beni.
Bana da bir kova su ver çünkü eskiden aldığımız kova aşağıda kaldı. Oynamıştık yani önceden. Kova aşağıda kaldı.
Ozan T P'le beni kendine.
Kova alıp. Eee.
Ben de T P'le.
Hiç uğraşamam şimdi.
T P'le lan.
Ben de T P'le.
Lan oğlum yangın var burada.
Oğlum ben de T P'le.
Oğlum ben
T P'ledik oğlum seni.
Beni mi?
Aha.
vallahi oğlum öyle bir kasış var ki bende. Ben artık vallahi iki saat sonra yanmaya başlıyorum ben.
T T P'ledim seni. Sen neredesin?
Ben mi?
Ozan T P'le. Teleportla Ozan.
T P'ledim. Ah.
Ben item.
Yaptık ya oğlum. Blok koymak yasak. Blok koymak yasak.
Cevat kuralları çiğneme.
Oğlum bak çakallık yapma, oradan vururum.
Tamam.
Kıçına kıçına vurma. Hadi aşağı in. Kova su alacağım ben. Çünkü orada bir kova su vardı. Ben aldığımda
Oğlum bu şeyleri açamıyoruz değil mi ya?
Tamam.
Too many item var ama.
neydi? Şey ben şuradan game mode'dan kendime oradaki eskiden kalan itemi alacağım. Çünkü onu aldım, sonra da ben aşağı atladım, öldüm. Bir kutu vardı orada. Şuradan aldım ben. Buradan hemen sıfıra. Evet. Neredesiniz siz şimdi?
Ben hangi yöne?
Aşağıdayım ben checkpoint üçte.
Nasıl nasıl ölmedin oradan atlayıp?
Bir canın kalıyor ama şey benimki kafa yedi. Ne yapıyorsunuz lan?
Ne oldu?
Ne var? Oğlum oradan atlamak için bir kova suya ihtiyacım vardı. Senin şansına.
T P'leyin beni. T P'leyin beni.
Nasıl yaptıysan.
Tam tepiliyor.
Dur respawn atayım da önce.
Ee, oğlum.
T P
Teleportla.
Crafter Guideline.
Gel.
Geldim.
Tipledim mi ben bunu?
Şimdi
Ben de öldüm.
Gidiyorum.
Tipli.
ne diyor burada? This is S. Şu şuraya okusana.
Olamaz.
Yuh be.
Öldün mü?
Hoşça kalın beyler.
Lan bir çağrı geldi ama. Bir dakika. Reddet. Şimdilik işim var. On video çekerken arkadaş arıyor Skype'tan ya. Şansıma var ya.
Bir şey diyeceğim, biriniz bana game mode açabilir mi? Hiç şeye uğraşamayacağım. Game mode verin bana.
İmdat, imdat, imdat.
Game of.
Ben böyle şansın ya. Ta üçüncü bölüme geçmiştim.
Valla biraz sıktığımızın farkındayız.
Ver.
Ama şey yani ne yazık ki böyle.
Videonun içine sıçtık.
Evet, videonun içine, içine sıçtık.
Oğlum.
Cevat te, bana tele şey at. Aa, game mode, aferin, harika, seni seviyorum.
Evet, buraları direkt game mode'dan ge- geçiyoruz. <laughs> Çünkü çok lan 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 lan.
Çok zor.
Oğlum böyle şeyler yapıyorlar ki sanki biz şeyiz ha, böyle müthiş şey. Oğlum buralar zor ha ilerisi. Checkpoint dört, bir dakika dur, burası ne diyor?
At. Hay ya. Ha. Checkpoint üçü de atladık. Tam buradan sonrası kolay. So have survived.
Chest'i aç diyor.
Ne var içinde? Snow.
Dur açıyorum.
Ne diyor burada? Gidi. Ne diyor? This is where go. Oğlum oku şurayı. Of. Burası çok zor işte. Bitti mi lan? Yoksa sıçarız ha.
Burası buz. Lan.
İşte ben oraya gidiyordum.
O- Oğlum oradan ilerisi boş. Game mode'da geçme oğlum. Ya buraya.
<laughs> Ne yapalım oğlum?
Yok. Na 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 na.
Bu arada şey, ben bir disconnected atıyorum kendime.
Oğlum başka bir map indirelim, bu ne ya? Değil mi?
Ben diyorum.
Dur oğlum, şu şu map'i bitirelim, videoyu bitireceğim.
Tamam sen videonun map'in sonunu göster. Bitirebilen varsa bize şeyden atsınlar.
Yaptım.
Olamaz. Bu arada şey arkadaşlar, bu map'i şey yapacağız, linkini aşağıya vereceğiz.
Videosunu. Memnun oluruz.
Bitirebilen varsa bize ulaşsın, belki onu da gruba alabilir şey e, YouTube şeyine falan işte videolarda falan.
Profesyonel mafya.
Böyle bize katılabilir yani eğer isteyen varsa. Ki ayrıca şey, bu ilk videoda biraz tökezlediğimizin farkındayız. Ama ileriki videolar çok daha iyi olacak. Buna emin olabilirsiniz. Size garanti veriyorum.
Bataklık mikrobuyuz lan. Bu ne? Hadi başka map indirelim, onu çekelim. Bu ne? Bu çekim bile olmadı arkadaşım. Hadi ben şu map'in sonunu görmek istiyorum vallahi.
Çekim oldu. Map'in sonunu göstermek
Ama ben,
Hadi sonu gel.
için oynuyorum ben şu anda zaten.
ben de oynayacağım. Ben gidiyorum hepsi.
Şey, ne yapıyoruz şimdi?
altı dört yüz on dokuz Bir. Hepsi sonunda ne var Allah aşkına? Bak normal bir tane tabloysa şey yaparım ha. Vallahi. Ayıp mayıp yenlemem.
Hangi Nether'e gideceğiz? İki tane Nether var. Nether Port.
Birine git oğlum. İkisi de aynı yere gidiyor. Nedirler aynı yere ışınlar.
Ya oğlum uçmuyor bu ya.
Gel oğlum. İki kere zıpla olmuyor.
Ben de uçuyorum.
Ne var?
Hayır kasıyor, uçmuyor.
Ben sağdayım. Oo sağ.
Teleportlayın beni, teleportlayın beni.
Lan ne? Lan bu map'i yapan var ya.
Teleportlayın beni.
Bir dakika.
Yanıma gelin.
Bu map'i yapan tam bir salak söylüyorum. Şey yatak koymuş. Nedir? Daha tıkladım patladı.
Teleportlayın beni. Teleportlayın lan.
Onun sonu dünya sonuna iniyor.
Buraya domuz bile koymuş engellemek için.
Teleportlar mısınız?
Bu ne lan?
Teleportlar mısınız?
Ben öldüm. Bir dakika.
Al.
Teleportla la, teleportla.
Zıpladım benim iki kere.
Nether'de teleportlanmıyor.
Allah'ın No T P diyor, anlamadım.
Nether'de teleportlanmaz.
Aa doğru. Nether'de teleportlanmıyor. Sen nedir? Senin Nether'a gelmen lazım.
Bir dakika ben geri dönemiyorum ya. Ama
Oğlum benim oyun donup duruyor bu Nether'da. Sinirim bozuldu vallahi. Şuradan iniyoruz. Ee, burada bir tane daha Nether var. Dur bakayım. Birazdan geliyorum. Telefon çalıyor galiba. Yok lan.
Oğlum burası çok lanet bir yer ya.
Birazdan geliyorum. Ne diyor? Congratulations you have.
ben hangi map'i indirdiğimi biliyorum.
Videoyu yukarı git ve hazineni gör falan diyor burada. Yok lan devam ediyormuş. Yani
Ben hangi map'i
Dur
şuradan bir hop
indirdiğimi
gideriz.
atlar ana.
biliyorum.
Şansıma.
Oğlum o kadar fena kasış var ki artık uçmuyor bile adam ya.
Oğlum son yerler baştakilerden daha kolay lan. Oha. Hazineye bak. Ne diyor?
Şey
Life eat.
ya, hani bir map vardı ya, ben onu indirdim değil mi? Patch'ini, tek tek patch'ini. Hatırlıyor musun? Ben mi?
Beyler videoyu bitiriyorum.
Oğlum solda bir yer var. Yaşıp.
Videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın gençler. Elmasınız bol olsun.